Herkese yeniden merhaba ve Vlogtober'da üçüncü bölüme hoş geldiniz. Ya bugün o kadar yoğun bir gün ki ama şu anda adventkalendar açacağız ya, o kadar mutluyum ki anlatamam size. Böyle gerçekten günlük videolarda takip edilmesi gereken ve düzenli bir içeriğin olması gerekiyor bence. En azından benim için. Benim çektiğim videolarda gerçekten bu ikisi çok güzel oldu. Seneye de böyle bir şey bulalım. Seneye Vlogtober'da da yine böyle Harry Potter ya da işte Friends gibi ya da böyle dizi temalı bir adventkalendar kesinlikle bulalım. Çünkü gerçekten çok güzel oluyor. Ve hemen Harry Potter'la başlıyoruz. Bakalım üçüncü günde bizi ne bekliyor? Üçüncü güne bak bulalım önce. Güzel şeyler çıktı bence bu arada. Aa, beşinci gün çok güzelmiş. <laughs> Şurada gördüm beşinci günü şöyle uzun. Ama biz şimdi üçüncü günü açıyoruz ve açamıyorum da bu arada. Çünkü silikonlu olduğu için. Bakalım. Hmm, ne çıktı bakalım. Yılbaşı süsü. Hagrid'in köpeği çıktı. Bunun adı neydi? Adı neydi? Adı neydi? Adını unuttum. Bir dakika, nasıl unuttum? Hagrid'in köpeği. Böyle değişik bir adı vardı. Hagrid'in köpeği. Funk. Funk tabii ki. Ay çok tatlı ama bunu koysam da durmaz ki ya. Ama bir yerde dursun mutlaka. Yılbaşı ağacına asacağım bunu. O kadar güzel kokuyor ki bu adventkalendar bu arada. Sanki böyle kokulu silgi. Böyle öyle bir heyecanla açıyorum her seferinde. Ya kokulu silgi ve yeni kırtasiye kokusu. Bunu okula başlayan, böyle doksanlarda okula başlayan ve böyle yeni işte kokulu silgilerle ve işte defterlerle okula başlayan doksanlar anlar ancak yani böyle Y jenerasyon anlar bunu. Çok güzel kokuyor. Ve şimdi sıra gelsin Friends'e. üç, üç, üç. Aa, üçü buldum. Şurada. Küçücük bir şey çıktı bakalım. Ve böyle bunları arka arkaya koymak çok mantıklıymış. Üst üste koymak. Evet.
Bunlar ne? Aa, çok güzel. Hediye paketlerinin üstüne koyabileceğiniz kimden kime. Şöyle yapalım. Hı, hediye paketlerinin üstüne koyabileceğiniz etiketlerden kimden kime. Böyle Monica'nın kapısından var. <laughs> Şöyle ördekler var. Ördekle civciv. Joey'nin ördekle civcivi. Sonra yine Central Perk. Şöyle bir tane ve <laughs> bir tane Şükran gününde yaptıkları hindi. Çok komikti bu da. Çok tatlıymış. Yani bunları gerçekten böyle yılbaşında ya da işte aa, bunu mesela e, çekiliş yaparsak orada kullanabilirim. Çok tatlı. Çok mantıklı olur. Gerçi çekiliş yaparsak sadece to kısmını doldurabilirim. From'u doldurmamam gerekir. Bakacağız artık ona göre bir şey. İnşallah finans fonuna gider. Bugün geçen hafta bir karnabahar almıştık ve onu yapmaya karar verdik. Tahinli bir sos aradım. Aslında ben onu böyle tahin, zeytinyağı ve limonla yapıyordum diye hatırlıyorum. Ama onun tarifini bulamadım nedense. Sonra nefis ev yemekleri tariflerine girdim yine, uygulamaya girdim. İşte tahinli nasıl e, soslar var karnabaharlar için onlara baktım. Yoğurt, tahin, zeytinyağı, böyle bir sos yapılıyor. Böyle üzerine batırıp batırıp böyle fırına dizdim. O şekilde de verdim fırına. Böyle yani yedi sekiz dakikada falan hazırlandı galiba. Şimdi pişiyor ve ondan sonra da öğle yemeğimizi yiyeceğiz.
Şimdi bir metroya yürüyüp geldik. Küçük de bir alışverişimiz oldu. Metronun edamameleri gerçekten çok güzel oluyor. En sevdiğim dondurulmuş ürünleri bir edamame, iki küçük küp küp olan avokadolar gerçekten hayat kurtarıyor ama bunu tabii ki daha sık alıyoruz. Sadece metroda bulabildiğimiz bu büyük mozzarellalardan aldık. Daha önceki videolarda belki hatırlarsınız, böyle minik minik dilimleyip onları buzluğa atmıştık ve çok uzun zaman kullanmıştık. O yüzden bitti. Birkaç tane kaldı daha doğrusu. <laughs> O yüzden yenilemek istedik hazır gitmişken. Son zamanlarda bayağı evde kokteyller yapıyoruz. Kokteyllerden kastım sadece mojito. <laughs> Onun için de rom aldık. Daha önceki aldığımız rom gayet ucuzdu. Yapıp yapmayacağımızı bilmiyorduk. O yüzden böyle ucuz bir marka tercih etmiştik. Şimdi Havana Club'ın orijinalini almak istedik. Bakalım bununla nasıl olacak. Sevdiğim bir süt markası olan Weihenstephan'ın böyle barista sütleri varmış ve hiç görmemiştim marketlerde ve yüzde elli indirimli olunca şöyle iki tane almak istedik. Böyle bir tane lokal bir markanın çikolatalı brownie'lerini gördük. Yani çok güzel olabilir <laughs> gibi duruyor. O yüzden böyle bir paket alıp denemek istedik. Bakalım nasıl çıkacaklar. Bir de böyle kuzu çöp şişlerden aldık. Ve bizim yaptığımız böyle mini metro alışverişi de bu şekildeydi. Şimdi bir kahve içelim ve artık Muhteşem Yüzyıl izlemek zamanı. <laughs>